Hocam öncelikle ben kavramlardan başlamayı çok seviyorum. Çünkü kavramlar bilinmeli ne anlama geldiğinde. Öncelikle tengri denince ne anlama geliyor? Yani tengri kavramı e, neyin karşılığı? Bundan e, bahsetmek bahsedelim.
Tabii. E, öncelikle şeyi söyleyeyim. Bu sonuçlanmış bir problem değil. Yani etimolojik bakımdan tam olarak neyi ifade ettiği hala tartışmalı olmakla beraber. Şeyde uzlaşıyor araştırmacılar. İlk bu Tengri'nin kökündeki Tiye'nin eski Çince'de sonsuzluk ifade eden bir tanım olup Şuular tarafından, yani Proto-Türk olan bir topluluk tarafından Kuzey Çin'e taşındığı düşünülüyor. Fakat şöyle bir fark var arada. Normalde değişik mitolojik sistemlerde, değişik kozmolojik sistemlerde insanlar tanrılık niteliklerini farklı farklı tanımlıyorlar. Mesela Slav toplulukları Bog diye kullanıyorlar. Mesela Dazbog gibi, işte başka figürler gibi. Bog veren demek eski Proto-Aryan dilinde, bahşeden, veren, sunan kişi anlamında. Aztekler mesela Teotl'ı kullanıyorlar Nahuatl dilinde. Teotl açıklanamayan, gizemli, üstü örtülü olan gibi adlara geliyor. Türkler sonsuz olan, ölmeyen, hiç bitmeyen, tükenmeyen gibi adlarla anıyorlar. Bu yüzden Tengri ortaya çıkmış durumda. Yani herkes Tanrı'yı eşit anlamda kullanmıyor. O yüzden şey gibi mesela İncil'deki Tanrı ifadesiyle Tevrat'taki Tanrı ifadesi, Arapçadaki Allah ifadesi, Türklerdeki Tengri, bunlar aslında çok başka başka nitelikleri temsil ediyorlar. Ee, o yüzden şey, Türk bilinci şöyle kategorik olarak çalışıyor. Eski pagan bilinçlerin tamamı gibi. Yani doğayı belli kategoriler olarak sınıflandırıyor. Buradaki olay şu, yer-gök dikotomisi var. Yer-gök dikotomisi de bir takım soyut kavramları tekil sözcüklere indirgeme sanatı diyebilirim bu anlamda. Bunun da e, sonucu şöyle oluyor. Yer sınırlı olan, tükenebilir olan, ölebilen, somutu temsil ediyorken gök e, tükenmeyen, sınırsız ve soyut olan her şeyi temsil ediyor. Dolayısıyla tengrileri de sınırsız gibi görüyorlar bu bakımdan. Yani gücünün bir sınırı olmayan anlamında gökyüzü seçilmiş. Bu bir kavram. Tanrı gökyüzünün kendisi değil yani. Bu çok yapılan bir hata. E, yer anlamında da öyle. Yerin kendisi değil mesela. Belli simgeler olarak kullanıyorlar bunu.
E, peki hocam zaten e, konumuz tengriler. E, bu çoğul eki aslında bizim m, görüş birliğinin olmadığı, yani insanların hatta tengriler denince bir ön yargı olduğunu biliyoruz zaten. Bunu az çok karşılaşıyoruz. E, bu tengriler denince neden bir ön yargı var? Neden biz bu konuyu daha henüz aşamadık?
O dönemde Abdülkadir İnan olsun, Emel Esin olsun, Türklerin çok tanrıcı olduğunu açıkça ifade ediyorlardı. En ufak bir problem yaşamıyor. Çünkü arkeolojik veri bunu gösteriyor zaten. Bakın ben hemen e, kanıtları size sunayım.
Orhun kitabelerinde, daha doğrusu yazıtlarında dört ayrı tanrıdan bahsediliyor. Kök Tengri var, Umay Tengri var, Bok Tengri var, Öt Tengri var. Dört ayrı Tengri var zaten. Yani yazıtta dört ayrı Tengri varken bir tane Tengri'yi kim çıkarmış olabilir ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamamen manipülasyon, yalan. Ee, şeye bakıyorsunuz Yenisey yazıtlarına. Yenisey yazıtlarında Umay'dan yine Tengri olarak bahsediliyor.
Evet.
Aynı biçimde. Hatta bu kavramı kullanılıyor. Bodhisattva deniliyor. Ya Bodhisattva kullanıldığı zaman Budizm'in de ne kadar büyük bir oranda tesir ettiğini buradan anlayabiliyorsunuz. dokuzuncu yüzyıldaki Irk Bitik kitabına bakıyorsunuz. Ay Tengri, Gün Tengri, Yol Tengri gittikçe gidiyor. Bir sürü Tengri var yine aynı şekilde. He, e, oradan bak dokuz yüz yıl sonra on sekizinci yüzyıla geldik diyelim. E, Uno Harva'nın, Radloff'un derlediği materyallerin tamamında yine Tengri olarak anılıyorlar. Mergen Tengri var. Kayrakan'dan Tengri olarak bahsediliyor. Ülgen Tengri var yine aynı şekilde. Erlik'ten ayrı bir Tengri olarak bahsediliyor. Her zaman için zaten çok tanrı var. Ya bunlar çoğalttıkça çoğaltılabilir. Bir kılıç tapıncı var Kızagan Tengri'nin altında. Ona da kurban ediyorlar. Kunwu diye geçiyor tanrının adı kuzey içinde. Dolayısıyla üç ayrı tanrıya kurban sunulduğunu tespit edebiliyoruz biz Türklerde. Bu, bu konuda da arkadaşlara iki kaynak önerebilirim. Hatta üç kaynak önereyim. Bir tanesi Yaşar Çoruhlu. Hocanın bütün kitaplarını okusunlar. Hayrettin İhsan Erkoç ve Sergen Çirkin. Özellikle bu son saydığım iki araştırmacı çok genç, çok yetenekli. Sahadalar doğrudan. Moğolistan'da ve Sibirya'da kazılara katılıyorlar. Doğu Anadolu'da kazıları takip ediyorlar. Yani inanılmaz bir arşivleri var ve şey onlar için gülünç zaten bu. Ya bu herhangi bir şekilde sahada çalışan bir insan için gülünç. Ne memoratlara uyuyor, ne arkeolojik verilere uyuyor, ne antropolojik verilere uyuyor. Baştan aşağı saçmalık. Başka diyeceğim bir şey yok bu konuda.